Değerli izleyicilerimiz, gecenin bu saatinde bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Sedat Peker bugün sosyal medyayı sallayan gazeteci Yılmaz Özdil'in Sözcü TV'yi bırakmasının ardından uzun yıllardır devam ettiği Sözcü gazetesini de bırakması sonrası yeniden ortaya çıkmış ve birkaç retweet yaparak ortamı hareketlendirmişti. Bu konudaki detaylar ve Özdil-Peker yakınlaşmasının geçmişi için bir önceki videomuzu mutlaka izleyin. Değerli dostlar, sosyal medyada Peker'in Özdil'e desteğinin etkileri devam ederken gazeteci Erk Acarer bunun üzerine Peker'le yaptığı bir yüz yüze telefon görüşmesinin detaylarını aktardı. Bilindiği gibi Sedat Peker, Eylül ayından beri ağırlaşan dijital tecrit koşulları altında yaşıyor. Acarer, Peker'in telefonuyla konuşmasının dahi engellendiğini, telefonlarının kesildiğini, hemen bu durumun raporlandığını anlattığını belirtti. Acarer, Peker'in artık konuşması için gereken şartları sıraladığını aktardı. Acarer, Sedat Peker paylaşım yapacak mı? Bu merak ediliyor. Ben de kendisine tek soru sordum. Paylaşım yapacak mısın? Diyerek direkt en merak edilen soruyu yönelttiğini aktardı. Acarer, Peker'in anlattıklarını şöyle aktardı. Değerli dostlar, şimdi cihazınızın sesini biraz açın. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi lütfen unutmayın. Başından beri dijital ve fiziksel tecrit ortamında koşulların oluşması için büyük çaba harcıyorum. Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde de bir avukat ordusu var. Sadece Ersan Barkın tarafından yürütülmüyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki avukatları kendisine şunu söylüyorlar. Sizin durumunuz oldukça karışık. Bunu başarabilmenin yolları var. Change.org adlı imza kampanyası sayfasında bir çalışma hazırlayın. Avukatları Sedat Peker'e bunu söylüyorlar. Türkiye ve dünyada kalabalık bir kitle bunu destek için emsal gösterir ve Birleşik Arap Emirlikleri Devleti'ne de bu eğilim kanıtlanırsa, yani Sedat Peker'in paylaşım yapması isteniyor denirse, sivil toplum kuruluşları tarafından da bir baskı oluşturulursa, başarabilmemiz mümkün olur diyorlar. Peker şöyle devam ediyor. Aslında arkadaşlarımız bir sayfa oluşturmuşlardı diyor ama o sayfada açık kimlik beyan edip imza atmak gerektiği için toplamda imza 1000 kişiyi bile bulmadı diyor. Kamuoyunun diyor yanımda olması aslan avının tamamlanmasına fırsat verecektir diyor. Hala tecrit altındayım diyor. Kimseyle fiziksel ve kişisel bir görüşme şansım bulunmuyor. Numaralarımdan görüşmem mümkün olmuyor.
Koşulları zorlarsam raporlanıyor. Telefonlar kesiliyor ve hemen Birleşik Arap Emirlikleri tarafından uyarılıyorum diyor. Avukatlarım muhalefetle temaslar kurdu. Onların dokunulmazlığı olduğu için yardım talep edildi ancak Demokrat Parti Vekili Cemal Enginyurt'la İYİ Parti lideri Meral Akşener'in danışmanı Turhan Çömez dışında kimse adım atmadı diyor. En ufak bir talep gelse ortam değişecek diyor. Kıymetli dostlar, Acarer, Peker'in sitem içerisinde olduğunu vurgulayarak konuşmasının şartlarını sıraladığını şöyle özetledi. Sedat Peker sitem gibi bir ifade kullanıyor. Söz namus elbette diyor. Biz sözü verdik 2 ay kala ama el haya el namus. Bana olduğu kadar size de namus diyor. Bu akide birlikte uyulursa aslan avını yapmayı tamamlayabilirim diyor. Ortam uygun, baskı yapılır, imza toplanır, 1 milyon imza olur, muhalefet elini taşın altına koyar, bakın neler olur diyor. Tekrar ediyorum, Peker, yanımda olduğunuzu belli edin, aslan avına başlayayım, öyle bir anlatayım ki bir daha Türkiye'yi kimse soymaya cesaret edemesin diyor. Sedat Peker'in Türkiye'deki avukatı Ersan Barkın, daha önce yaptığı konuşmasında konuşma şartlarının oluşmadığını, hatta iade riski altında olduğunu da belirtmişti. Sedat Peker'in bir pasaportu olmadığı için herhangi bir ülkenin elçiliğine giderek kendisini tanıtamayacağını, başka bir ülkeye iltica etmesinin zor olduğundan bahseden Barkın, Birleşik Arap Emirlikleri'nde kendilerine sığınan bir kişinin iade edilmemesi geleneğine sahip olduğunu söyledi, ancak bunun bir veri olamayacağını kaydetmişti. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, sosyal medyada bir yandan akşam saatlerinde Sedat Peker'e ait olduğu öne sürülen Deli Çavuş hesaplarından birinde saat verilerek açıklama yapılacağı iddiası öne sürüldü. Bunun üzerine avukatı Ersan Barkın, müvekkilim Sedat Peker'in dijital tecrit koşulları bugün itibariyle herhangi bir paylaşım yapmasına olanak vermemektedir. Bunu defalarca kez dile getirdik. Kaldı ki on binlerce takipçisi olan bu hesabın kendisiyle hiçbir ilgisi yoktur diyerek o hesabı yalanladı. Değerli dostlar, görüldüğü üzere siyaset arenasında gelişmeler daha da hızlanacak gibi. Bu gelişmelere yakından tanık olmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın.